Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir uygulamayla karşınızdayım. Bu uygulama bütün internet şifrelerini kırabiliyor. Yani bütün internet şifrelerini görebiliyorsunuz. Güncellenenleri de görebiliyorsunuz. Her şeyi görebiliyorsunuz. Şimdi yazıyoruz. Wi-Fi Map. Bu uygulama ben yüklemiştim. Aç diyorum. Böyle yaptıktan sonra isterseniz buraya konum da ekleyebilirsiniz. Buraya ve etrafınızdaki internette görebilirsiniz. Konum ekledikten sonra. Size bakın. Bu görüyorsunuz yazıyor. Ticaretin kitle yazıyor. Yani başka Süper Online Wi-Fi de yazıyor. Yani bunları deneyebilirsiniz arkadaşlar ama yani yakınızdakileri deneyebilirsiniz. Bunlar bana uzak olduğu için, 300 metre falan uzak olduğu için gözükmüyorlar. Bana yakın olanlarda yani haram el uzatma falan var. Ama onlar da burada çıkmıyor. Neden çıkmıyor diye sorarsanız onların şifresini yazmamışlar. Bunu Türkiye'de kullananlar buraya Wi-Fi add yazıp buraya şifresini veriyorlar. Home Wi-Fi deyip şifresini veriyorlar. Ve siz de görebiliyorsunuz. Sizde şifre verilenler gözüküyor. Asla siz şifre vermeyin arkadaşlar, çünkü uygulama ben vermiştim bir kere. Uygulama ve telefonunuzda sorunlar oluşabiliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.